Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Instagram kasma bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir tane Survivor sayfamız var. Bunu da yeni açmıştık. Hemen sayfamızı göstereyim biraz. Güzel, aktif bir sayfa. Yeni açılmasına rağmen hızlı bir şekilde gelişiyor. <clears throat> Arkadaşlar şu an zaten gündemde olan sayfalar bildiğiniz üzere Survivor sayfalarım. Bu sayfalar çok hızlı bir şekilde gelişiyor ve keşfete düşmesi de bayağı yüksek. O yüzden tavsiyem böyle bir sayfa açmanız. Arkadaşlar öncelikle <clears throat> ana sayfadaki gönderileri beğenin. Bu sizin yararınız olacaktır. Gördüğünüz gibi hemen bir gönderi atılmış. Etiketleri de attığınız fotoğrafla ilgili etiketlerden seçip atın. Fakat bu çok fazla atmış. Bu sayfanın zararına olur biraz. En fazla 5, 10, 10 geçmemesi lazım. Ve çok büyük etiketler kullanmayın. Mesela milyonluk etiketler kullanırsanız gönderiniz o etiketin içinde kaybolur. O yüzden daha küçük etiketler ve aktif gündemdeki etiketleri kullanın. Hemen biraz GT yapalım. Zaten anında dönecektir onlar. Sayfamızı biraz daha kastıktan sonra GT yapmayı bırakacağım. Sadece gönderi atarak kasılmaya başlayacak zaten sayfa. Keşfete düşmeye başlıyor yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi GT yapmaya başladılar. Takip ediyorlar şu an. <clears throat> Hemen son biraz daha yapıp bırakalım. Engel yersek uzun bir sürede geçiyor. O zaman da sayfa zayıflıyor. Engel yememeye çalışın. Engelden kurtulmanın yolu da fotoğraflarınıza yorum ve like alırsanız engeli zor yersiniz arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kastık. Şundan da biraz GT yapalım. Arkadaşlar mesela ilk yapmanız gereken şey kendi sayfanızla ilgili sayfa takip edip oradan GT yapmanız. Başka sayfalardan yapmayın. Gördüğünüz gibi zaten beğeni, yorum gelmeye başladı. Son attığımız gönderilere baktığımızda 350 erişim falan var. Hepsi de ana sayfadan, daha keşfete düşmüyor. Keşfete düşmeye başladığında zaten patlar sayfa. Ana sayfadaki gönderileri kesinlikle beğenin. Keşfette de kendi sayfanızla ilgili sayfalar çıkacaktır. Yani bu da diğer sayfalarında sizin yani diğer sayfalarda sizin fotoğraflarınızı görecek demektir. Bu şekilde hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize iyi seyirler.